Tam adı Mehmet Şemseddin olan ve Türkçemizin hakanı olarak kabul edilen Karamanoğlu Mehmet Bey, Karamanoğulları Beyliği'nin kurucusu ve ilk hükümdarıdır. Subaşı olan Karaman Bey'in ise en büyük oğludur. Doğum tarihi belli değildir. Ancak ölümü bin iki yüz seksen yılıdır. Mehmet Bey askeri ve idari yönden bilgili bir devlet adamıydı. Bilim adamlarını etrafına toplayıp onlara büyük önem vermiştir. on üçüncü yüzyıl ortalarında Selçuklular devlet işlerinde Farsçayı kullanıyordu. Halk ise öz dilleri olan Türkçeyi kullanıyordu. Karamanoğlu Mehmet Bey millet olarak birlikte yaşamanın ilk şartı olan dil birliğinin sağlanmasının gerekliliğine inanıyordu. Bu birliği gerçekleştirmek için de Toroslar üzerinde yaşayan bütün Türkmen boylarını çevresinde toplayarak bir ordu oluşturdu. Üzerine gönderilen Selçuklu ve Moğol kuvvetlerini büyük bir yenilgiye uğratarak Konya'ya girdi. Burada yaşayan Selçuklu Türkleri de Karamanoğulları ile birlik oldular. Kısa zamanda Konya vilayeti ve bazı çevre iller Karamanoğullarının hakimiyetine girdi. Daha sonra Selçuklu Sultanı İzzettin Keykavus'un oğlu Gıyaseddin Siyavuş'u başa geçiren Karamanoğlu Mehmet Bey'in kendisi de vezir oldu.
İzzettin Keykavus'un oğlu Siyavuş'a sultan olarak biat ediyorum.
Geçmişi binlerce yıl önceye dayanan, dünyanın dört bir yanında milyonlarca insan tarafından konuşulan Türkçe, on üçüncü yüzyılda halk arasında konuşulmasına karşın devlet yazışmalarında kullanılmamaya başlandı. Unutulma tehlikesiyle karşı karşıya kalan Türkçenin kaderi, Konya çevresinde kurulan Karamanoğulları Beyliği hükümdarı Mehmet Bey'in on üç Mayıs bin iki yüz yetmiş yedi'de idareciliği zamanında yayımladığı bir fermanla değişti. Türkçe, Mehmet Bey'in bugünden sonra hiç kimse sarayda, divanda, meclislerde ve seyranda Türk dilinden başka dil kullanmaya fermanıyla resmiyet ve itibar kazandı.
Ey ahali! Duyanlar duymayanlara anlatsın. Karamanoğlu Mehmet Bey ferman buyurdu. Bundan böyle divanda, dergahta, bergahta, mecliste ve meydanda Türkçeden başka dil kullanılmayacaktır.
Türk kültürünün korunması, gelecek nesillere aktarılması ve millet bilincinin sağlanmasında en temel miras olan Türkçenin öneminin vurgulandığı bu fermanla Türkçe ilk defa resmi dil kabul edildi. Bu adımla yeniden hayat bulan Türkçe, devlet dilinde ağırlığı bulunan Arapça ve Farsçaya karşı önemli bir ağırlık kazanmış oldu. İlk önceleri Moğol baskısına başarıyla karşı koymasına ve birçok kere galip gelmesine rağmen bir keresinde Karamanlıların ağır kayıp vermesini fırsat bilen Moğollar kışın geçmesini beklemeden tekrar saldırı hazırlığına geçerler. Bu arada beş on kişilik keşif kolu ile yola çıkan Karamanoğlu Mehmet Bey, Moğol keşif kolu tarafından ok yağmuruna tutulmuş, Ve onu kurtarmaya gelen iki kardeşi ve amcasının bir oğlu öldürülmüştür. O zaman tarihler otuz Mayıs bin iki yüz yetmiş dokuzu göstermekteydi. Karamanoğlu Mehmet Bey'in yayımladığı bu ferman, Türk kültürünün yaşatılması noktasında en önemli tarihi olaylar arasında sayılır ve Türkçenin resmi dil olarak kabulü her yıl on üç Mayıs'ta Türk Dil Bayramı ismiyle kutlanmaktadır.